Bu benim Hunger Games videom. Birinci bölüm. Hunger Games'te birinci bölüm ve ilk videom oluyor arkadaşlar kanalımda.
İki sıfır oldu.
Daha video çekmedim.
Bu kadar berbat olmak nasıl bir duygu?
Şimdi çekiyorum işte.
Ama daha güçlü Maggie.
YouTube'a atarım. Şimdi ne yapacağız?
Pekala.
Kaç dakika bekleyeceksin?
Gerçekten bir oyun daha kaybedersek bütün yarış bitecek.
Ya bekleyeceğiz yani.
Yine bunun olmasına izin vermemeliyiz. Bize güçlü biri lazım. Acımasız ve o yer sincaplarını çamura gömecek biri lazım bize.
iki dakika otuz saniye kalmış.
Aa, uyandırırsak öldürür bizi.
Yaklaşık.
Öldürmez çocuklar. O da kazanmak istiyor.
Evet.
Korkun haklı. Kazanmak için Johnson'ın vahşiliği arıyor.
Bek.
Evet Harold, işte böyle. Git uyandır onu.
Neden ben?
Çünkü Piper'dan sonra yakan topta en kötü sensin. Ve seni öldürürse kaybetmeyi kaldırabileceğimiz birisin.
Oğlum, bunu asla yapma.
Ee, kim uyandıracak o zaman?
Evet.
Daha yukarıya.
iki dakika kaldı.
Bunu burnuma sokmak için çok iyi bir nedenin olmak
Ben hemen ölebilirim yani.
Bak, iki sıfır yeniliyoruz.
Biraz kötüyümdür.
Sen olduğunu biliyorum ama bizim de sana ihtiyacımız var.
Hemen ölebilirim.
Öyle mi? Peki size neden yardım edeyim hayatım?
Çünkü sana bizzat garanti veriyorum. Bu oyunu kaybedersek eve dönen sen olacaksın hayat.
Tamam, oynayacağım.
Daha başlamadım ya.
Ama bir şart. Ne dersem yap.
Bir dakika otuz saniye kalmış.
Ne zaman dersen. Pekala.
Bir dakika kaldı.
Tamam mı? Adı Yedi Koca Salon.
Arkadaşlar. Birçok kişi katılıyor. Daha devam ediyor katılmaya. Şimdi Vegeta, Vegetto elli katıldı. Şimdi Citle katıldı. Kendisi Vıp ve otuz saniye kaldı. Şimdi başlıyor arkadaşlar. Gerçi bu map'i çok sevmem de ben, yani bu yeri. Map derken. Yani bu yeri o kadar çok sevmem ben de. Olsun. Biz şunu kapmaya çalışalım da. dört, üç, iki, bir ve başladı arkadaşlar.
Biraz daha çaba gösterin.
Kaptık, kaptık.
Ben gelmişe tek yer
Evet, zırh almadık doğru ya.
Ben yine bankta oturdum.
Şimdi kaçalım.
Bu takımın iyiliği için.
Tüm sandıkları almışlardır.
Pekala.
İçindekileri almışlardır.
Onlara bir oyun daha kaybettireceğiz asla.
Evet, şu adamı geberteceğim lan.
Tamam mı? Bu arada Lindsay nerede?
Vurma şeyi başlasın da. Aha başladı. Geber ulan.
Kurallara aykırı.
Geber lan.
Özür dilerim.
Öldü.
İstemeden oldu.
Hey, sen biraz sakin olsana.
Kaçmaya çalıştı ama kaçamadı.
Oh.
Ölüm.
Otur. Bir yere de
Aha adam gelecek mi?
Ne durumdayız?
Çok bir şey kapamadım da.
Olduğum bir dağ değil.
Bence keşke en azından oyunda bir troll yapmayı deneseydim.
Sandığı açtım, bir kılıç yakaladım, bir stick yakaladım da. Kim vuruyor bana lan? İkide bir ışınlıyor arkadaşlar ya.
Neredeydin söyler misin?
Lanetli yer.
O sarışın yer seni söylemek istedin değil mi?
Kim vuruyor ya?
Peki. Ne olmuş?
Niye mi?
Belki kendi kendine gidiyordur.
Bilerek yaklaştım.
Canı. Bazen öyle kendi kendine gidiyor.
Saldır bizim takım.
Öf.
Kim sahada? Bende olmadı.
Asla olmaz. Şu an kazanmak için bir şansımız var.
Acaba sandık var mıdır?
Sincaplar, gevrekler, hadi artık tek vurucunuzu öğrenelim. Gösterin bakalım artık kendinizi.
Aha varmış, sandık var arkadaşlar. Pasta dünyası. Arkadaşlar. Yani hep pasta var. Burada da. Hepsini alalım, ne olur ne olmaz. Almışız zaten, bir dakika. Tamam. Hiç pantolon yok ki. Pantolonu işte.
Haklısın. İyi olduğum bir dağ değilmiş.
İki zırh eksik. <clears throat> İki zırh eksik. Şimdi ışınladı yine arkadaşlar. Yani hep ışınlıyor. Ana ne adam gelmiş. Ama var ya, ama var ya. Öpeceğim lan seni.
Yulafa etmek için.
Seni öldüreceğim. İlk önce önlem alacağım.
Yanlış beyaz hayat.
Yedik yemeğimi. Yedim yemeğimi lan. Sen yemek yemezsin. İzin vermiyorum.
Kaçamazsın lan. Lan sen kimden kaçıyorsun? Işınladı bak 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 ışınladı. Ya kaçsın, bir şey olmaz, öldürürüz. Ya da kaçmasın, vazgeçtim. Adamın az canı vardır. Tabi yemek yediyse başka. Ben onu bilememiştim. Ben o adam değilim ki. Onu satayım. İçimizden geçti ya. İçimizden. Öl anasını satayım. Öl lan. Bir türlü olmuyor arkadaşlar ya. Bu arada beş kişi kaldık. dört kişi kalacağız yakında. Şunu geberteceğim. Ananı düştüm. Arkadaşlar düştü. Pislik yüzünden. Neyse tekrar girelim biz. Evet bu şuraya. Neyse sonlandıralım bari. Bari. Sonlandırırım bitsin. Kısa sürdü ama olsun arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.